Bir zamanlar, okyanusun en derin ve gizemli yerlerinde, Karanlık Deniz adında bir deniz varmış. Bu denizde, herkesin dilinde dolaşan efsanevi bir hazine saklıymış, Altın Güneş Hazinesi. Bu hazine, dünyadaki en büyük korsan kaptanı olan Kaptan Karasakal tarafından yıllar önce gizlenmiş ve o zamandan beri kimse bu hazineyi bulamamış. Bir gün, Cesur Tayfa olarak bilinen genç bir korsan ekibi, Kaptan Karasakal'ın haritasının izini sürerek yola çıkmış. Tayfanın lideri Kaptan Alesta, rüzgar kadar hızlı ve yıldırım kadar cesur bir kadındı. Gözlerini hiçbir tehlikeden sakınmaz, tayfasıyla her maceraya atılmaktan çekinmezdi. Yanında, keskin zekalı dümenci serseri Sam ve hazine haritalarını çözme konusunda usta olan Bilge Baltazar da vardı. Bir gece, gökyüzü kara bulutlarla kaplanmışken, cesur tayfa gemileri fırtına şahini ile denizde ilerliyordu. Aniden kara bir sis çöktü ve Kaptan Alesta, bunun karanlık denize yaklaştıklarının işareti olduğunu fark etti. Tam o sırada, geminin güvertesinde eski bir korsan efsanesi duyulmaya başladı: karanlık denize yaklaşan, geri dönemez. Ancak altın güneşi bulan, ebedi zenginliğe kavuşur. Kaptan Alesta cesurca bağırdı.
Tayfalar. Hazırlanın, karanlık denize giriyoruz. Bizi durduracak hiçbir güç yok.
Deniz dalgaları sertleşti, rüzgarlar kuvvetlendi. Ancak Kaptan Alesta'nın kalbi korkuyla değil, heyecanla doluydu. Onun peşindeki tayfada liderlerine olan güvenleriyle aynı azimdeydi. Karanlık suların içinden geçerken, aniden devasa bir korsan gemisi belirdi. Bu gemi, Kara Sakal'ın efsanevi gemisi Gece Pençesi'ydi. Kara Sakal'ın hayaleti bu gemiyi yönetiyordu ve Altın Güneş hazinesini korumak için sonsuz bir nöbetteydi. Kara Sakal'ın hayalet kaptanı birdenbire ortaya çıktı ve gök gürültüsü gibi bir sesle bağırdı.
Altın güneşi arayan kim? Burada sadece cesurlar kalır, korkaklar denizin dibine gider.
Kaptan Alesta kılıcını çekerek yanıt verdi.
Ben, Kaptan Alesta. Hazineni bulmaya geldim ve tayfamla birlikte bu denizlerden sağ çıkacağız.
Kara Sakal'ın hayaleti kılıcını çekip savaş pozisyonu aldı. İki kaptan arasında büyük bir düello başladı. Alesta, çevikliğiyle Kara Sakal'ın her darbesinden sıyrıldı, Serseri Sam ve Bilge Baltazar da tayfayı yöneterek gemiyi savunuyordu. Tam o sırada Bilge Baltazar, haritanın son gizemini çözdü ve geminin altında dev bir mağaranın olduğunu fark etti. Cesur tayfa, düelloyu kazanmak için Kara Sakal'ı oyalarken, Alesta bir hamleyle mağaraya girdi ve sonunda Altın Güneş hazinesini buldu.
Hazinenin parlaklığı tüm denizi aydınlattı ve Kara Sakal'ın hayaleti bir anda yok oldu. Kaptan Alesta hazinelerle dolu sandığı açtı ve tayfasına seslendi.
Biz başardık. Altın güneş bizim, denizler de artık bizim olacak.
O günden sonra, Cesur Tayfa'nın adı tüm denizlerde yankılandı. Onlar, Kaptan Karasakal'ın korkunç lanetini yenen tek ekip olarak tarihe geçti. Kaptan Alesta, altın güneşin ışığında yeni maceralara yelken açtı, bilinen tüm denizlerde efsaneleşti. Ve böylece, denizlerin derinliklerindeki bu büyük hazine masalı, sonsuz bir maceranın başlangıcı oldu.